Bırak, ben yaptım onu.
Aydın ki yumur şu şey kenarından yapmıyorsun.
Nasıl? O tarafa giremiyorum. O kadar kim giriyor evin içine ya?
O kendim görüyorum ya ben.
Tamam. Ay ay. He, öbür tarafı nasıl olacak? Giremiyorum buradan.
Sen onları üst üste niye koymuyorsun?
Koyamıyorum. Eziliyor. Kusura bakma.
Ha.
Yani yere koyduğum şeyleri de artık istiyorsan yani gerçekten gideyim.
Aa, evladım hani yaparken şunun üstüne bir tane konur, aradan çekilir.
Nereye koyayım? Tamam, her gün onları ben kaldır indir yapamayacağım.
İyi tamam böyle dur.
Bütün sığmışım şurada yan tarafa.
Tabii doğru.
Aa, ne kadar ayıp anne ya. İki tane tişörtüm var. Şu arada iki tane eşyam var. Ona bile laf ediyorsun. E ne aa? Ben nasıl gireyim her gün oraya? Ay tutayım hemen ev. Kurtulayım. Bununla mı uğraşacağım ben? Ne oldu? Şimdi bir şey diyecektim ama az kaldı yani. Geç kızım. Sinirimi oynatıyor sabah. Ne?
Su da buz gibi diyorum. Suya bak sen.
Ben de sinirim oynuyor.
Aa. Şuradan bir lokma düzelt sana demedim.